Sevgili seyirciler, genellikle siyasi eylemlerde kullanılan biber gazı son olarak İnönü Stadı yıkılmadan önce oynanacak son maça giderken yolu trafiğe kapatan Beşiktaşlı taraftarlar için de kullanılmış ve tepki çekmişti. Bu olayların ardından halkı futbolla uyutan diktatörlerin aksine futbol taraftarlarına siyasi bilinç kazandırmak isteyen bir kampanya çıktı. İçişleri Bakanlığı'nın toplumsal empati adını verdiği kampanyayla halkın tüm kesimlerinin birbirlerine karşı empati duyması sağlanacak ve ardından toplumsal barış gelecek.
Portekizli diktatör Salazar'ın meşhur halkı uyutma formülü Fado Fiesta Futbol, yani 3F formülünün tam tersine halka siyasi bilinç kazandırmayı ve Türkiye diktatörlüğe gidiyor eleştirilerine bir son vermeyi amaçlayan kampanyanın ilk ayağı futbol taraftarlarına empati için biber gazı sıkılmasıyla Beşiktaş'ta başlandı. Biber gazı ile empati kurma etkinliklerinde sırada Fado'nun bir karşılığı olarak kendilerini eğlenceye verenlere, Fiesta'nın bir karşılığı olarak hiçbir şeyle ilgilenmeden yan gelip yatan apolitiklerin olduğu bildirildi.